Yapay zekanın hayatımızı kolaylaştırdığı şimdilik inkar edilemez ama uzmanlar büyük bir tehlikeyi göz ardı etmeyin diye de uyarıyor. Yapay zeka ile isminizi dahi paylaşmanız başınıza dert açabilir. Öyle ki yapay zekanın hafızasında depoladığı o veriler kötü niyetli kişilere ulaşabilir.
Yapay zekaya hafıza özelliği geldi. Kişisel verilerimizin, bilgilerimizin tehdit altına girdiğinin altını çizmemiz gerekiyor.
Yapay zeka kullanmaz, yapay zekayı kullanan insanlar kullanırlar.
Uzmanlar yapay zeka ile asla paylaşmamanız gerekenleri listeledi. Liste başında kişisel bilgileriniz, hatta adınız bile bulunuyor.
Pasaport bilgilerinizi, şifrelerinizi, şirket bilgi ve adreslerinizi sunmak başkalarının elinin geçmesine sebebiyet verebilir.
Yani paylaştığınız bilgiler başınıza dert açabilir.
Ama ben tehlikeli buluyorum. Her şey yapılabiliyor.
Yapay zekaların da hafızası var. Yani siz yapay zekaya ne söylerseniz o hafızasını alıyor. Uzmanlarsa aman dikkat diyor. Yapay zekaya sakın ha adınızı vermeyin diye uyarıyor. Uzmanlar uyarıyor. Yapay zekaya isminizi, bilgilerinizi vermeyin.
Duydun mu soruyu? <laughs> Yapay zeka ile konuşuyorum şu an.
Kişisel bilgilerinizi aktarmanız her ne kadar size kolaylık sağlayacak gibi sunulsa da bu durum ciddi bir tehdide mahal verebilir.
Verdiğiniz bilgilerle sizi sizden daha iyi tanıyan bir yapay zeka oluşturmuş olabilirsiniz. Ya size karşı kullanılabilir ya da üçüncü kişilerle paylaşabilir.